Simitçiler Derneği'nin belirlediği fiyat yüz gram simit.
Çünkü ben çok net hatırlıyorum. Geçen sene haber bültenlerinde simit bir kırk dendi.
Evet, yüz gram simit açma çatal bir kırk lira dendi.
yüz gram, bravo.
Ve e, kimi simit satan ya da işte pastane türü kurumlar bir yirmi beş yaptı diye biz de bir yirmi beşe indirmek durumunda kaldık.
Şimdi çok bilmediğim bir şey ama normal bir şey mi bir yirmi beş? Yani hani tamam serbest rekabet şu falan filan ama yani normal bir şey mi onların bir yirmi beşe indiriyor olması?
Ya e, e, normal değil ama işte e, onlar öyle yaptığı için biz küçük esnaf ezildiğimiz için biz de mecbur indirmek zorunda kaldık.
Büyük üreticilerin. Sonuç bu. Siz de indirdiniz. Onlar da mı yüz gramını veriyorlar o fiyata?
Evet, onlar, onlar da yüz gramını biliyorum.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani tabii ki bu işi yapan çok güzel dükkanlar, markalar, pastaneler var ama herkes bilir ki sokak e, simitinin lezzeti
Hı hı. Bir başka.
Daha farklı.
başka.
Daha farklı.
Ben her pazar sabah beni kaldırır hanım. İlk önce ya pastane de var benim orada, sokak simitçisi de var. Ben direkt sokak simitçisine gidiyorum. Yemin ediyorum ya, bilen bilir, lezzet farkı çok farklı.
Çok farklı.
Nedir abi sizdeki sır?
Şimdi su, susamıdır bir, susamıdır bir, fırınıdır iki, bir de şey, e, bizim simitlerimiz e, normal mayayla yapılıyor.
Susamı mıdır, e, fırını mıdır? Evet.
Normal mayayla yapılıyor dememin sebebi yani yaş mayayla dinlendirilip yapılıyor.
Yaş maya yani. Evet.
E, kimi yerlerde bunlar üç gün önceden yapılıp dondurulup getirilip satılıyor.
Çok iyi anladım.
O yüzden tadları farklı olabiliyor.
E, dondurulmuş, çözülmüş bir gıdayla tabii ki taze bir gıda arasındaki ciddi bir lezzet farkı var.
Bir de taze bir gıdanın farkı çok fark eder. Bir de şey, bizimkiler e, şey simide e, pekmezi iyi verirler.
Zaten e, hikaye onda değil mi?
E, yani susamı, susamı tutması için mecbur pekmez vermek zorundalar.
Tabii. Üstünü mü sıvıyorlar pekmezle?
Yok, pekmezin içine e, fitillenmiş simidi koyuyorlar.
Tamam.
Ondan sonra e, e, şeye bandırıyorlar bu sefer.
Ha, bayağı bandırıyorlar içine.
Ne diyorlar ona? Susamın içine.
Susama.
Ondan sonra da fırına sürüyorlar. Yani simidin o kırmızımsı rengini almasının sebebi pekmez.
Çok iyi anladım. Ha, bunu pastanede yapmıyorlar galiba.
E, yapıyorlar da yani gerektiği şekilde yapmıyorlar. Ya mesela ona bir belli bir miktar koymak zorundalar.
Sabah altı çeyrek geçe tezgahı açtık. Kaça kadar abi?
E, ben altı çeyrek gece açıyorum, yedi buçuk sekiz dedim akşam kapatıyorum.
on iki saati geçti ha.
on iki saati geçiyor.
Vallahi geçti. Ve her gün mü bu? yedi gün mü?
E, her gün. Haftanın yedi günü.
Her Allah'ın günü. Hafta. Sizin için efendim?
Bizim de aynı. Ben, ben
Sizin değil. Sizin de mi yedi gün açık?
Aynen.
Full açık.
Bayramlarda, tatillerde başlarız.
tabii ki.
Şimdi bazı, şimdi hakikaten reklamcılar bile gıptayla bakıyordur. Harika sloganlar var. Sizin zikrettiğiniz, yani kendi reklamınızı yapıyorsunuz.
Evet.
Hani siz en çok ne söylersiniz? Sokakta bağırır mısınız?
E, taze çıtır simit diye bağırırım.
Taze çıtır simit.
Yeni geldi diye bağırırım geldiği zaman.
Yeni geldi. Saat kaç olursa olsun yeni mi geliyor abi o?
Tabii şimdi şey, sabah sabah bir saat yedi yedi buçukta işte ilk servisimiz var.
<laughs>
İşte altı yirmi geçe yirmi beş geçe ben tezgah açıyorum. yedi yedi on geçe civarı gelir. Saat on buçuğa doğru ikinci simit gelir.
Ha, bir parti daha geldi.
Öğlenden, so- öğlenden sonra saat iki buçuk üçe doğru da akşam çay simidi gelir.
Şimdi oldu. Onun için yeni geldi her zaman tamamdır yani.
He, günde üç kere simit gelir. Evet. Üç gün simit gelir.
Üç kere, üç kez geliyor.
Hı hı.
Toplamı yüz altmışa tekabül ediyor.
Evet.
Ha, elli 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 geliyorlar sana.
Yani sabah ilk seferde yetmiş geliyor, ikinci seferde otuz beş geliyor, üçüncü seferde de elli elli beş civarı geliyor.
En çok hangi gün çok simit gidiyor? Tahminim benim pazar diyeceğim ama pazar da Mecidiyeköy'ü bilemem.
Yok, pazar günleri insanlar çalışmadığı için saat ondan sonra evlerinden çıkıyorlar.
Ne bileyim insanın hani tamam saçma bir şey söyledim ya.
Hı hı.
Bizim pazarları özellikle kahvaltıda hep aklımıza gelir ama sabah daha çok gidiyor.
Hafta içleri daha güzel gidiyor. İş günleri, evet.
Simidin yanında bir promosyon oluyor mu? Bazen görüyorum mesela ne bileyim çay veren pe- peynir veriyorsunuz.
Peynir veriyoruz. Evet.
Peynir çeşitleri veriyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Hı hı.
Peki. Harikulade. Peki sizde var mı mesela bir slogan?
Yok bizim böyle
Kestane veya simit satarken?
yok bizim böyle bir kestane mısır mısır.
Simit değil ya, mısır. Ben size simitçi yapacağım programın sonuna kadar. Süt mısır mesela. Çocukluğumda hiç unutmadığım slogandır.
Şimdi ben ben mesela bu sene bir değişiklik yapacağım. Ben Osman Bey'deyim.
Evet.
Metronun önündeyim. Mısır'da çok bir değişik bir şey yapacağım mesela.
Nedir abi? Özel ama bak yayında söylersen millet çalar.
Yok söylemeyeceğim o da.
Ha söyleme zaten.
O bana ait. Ancak müşteri gelecek yedikten sonra.
Bu markayı da bilmiyorum zaten ama farklı markalar var herhalde. A V M'lerde hiç gördün mü? Denk düştün mü?
Evet.
Tane tane abi mısırlar satıyorlar kabın içerisinde kaşıkla.
Bardakta.
Evet.
Bravo, bardakta. Ne diyorsun abi onlar için?
Adam.
Lezzeti için?
Yok ya, yok olur mu ya? Yani şimdi
<laughs> Olmaz herhalde.
olmaz yani bunun şimdi
Ha? Ona sorsam o da senin için olmaz diyecek zaten.
ya benim için olmaz diyecek yanı yok.
<laughs>
Şu anda bana deseler ki sen bunu sat, ben satmam onu.
Neden abi? Ne farkı var?
Ki kendim yemediğim şeyi niye satayım ben ya?
Kendin niye yemiyorsun?
Ben dondurulmuş ürünle bir işim olmaz ki benim.
Neyle?
Dondurulmuş.
Ha, dondurulmuş olduğu için.
Tabii yani.
Dondurulmuş. Şimdi anladım. Tazesinde.
Tabii yani şimdi mısırı nerede bulacaksın sen?
Kendi malını yiyor musun abi? Hep merak ettiğim şeydir. Kestane yiyor musun? Mısır yiyor musun?
Ben bak yemin ediyorum yok.
Hayır hayır hayır. Yani normal rutin acıkınca kendi malını yer misin?
Yok. Ne demek ya? Ben bak şimdi orada bir tane şüphelendiğim kestane olsun. Mesela karışık duruyor. Bir tane şüphelendiğim olsun. Onu önce kendim yerim. Acaba nasıl bu? Bu değişik bunun rengi. Bozuk mudur değil midir ya?
Evet abi.
Aa bakarım ki bu bozuktur, onu ben ayırırım. Ya kendi yemediğim ben nasıl sana ikram edeyim? Ya sana yed, nasıl yedireyim? Bana dem hiç hiç bak.
Çok çok güzel abi anlayış.
Ben Osman Bey'deyim, metronun önündeyim. Orada bankaların önündeyim. Gelsinler. Bana şimdiye kadar bir tane müşterim dememiş. Bu nasıl bir kestanedir diye.
Daimi müşteriler var mı? Sürekli gelenler.
Tabii, tabii canım, benim şu anda yüz elli müşterim daimi.
Hı hı hı.
Ki önemli olan zaten budur. Şimdi arkadaşımız diyor ki ben babam bununla başlamış. Eğer bunun bu kalitesi olmasaydı Bu değer, kalite değerini düşürseydi aynı şeyi yapabilir miydi? Bu seviyeye gelme ihtimali var mıydı?
Çok doğru. Peki hiç e, e, zaman içerisinde hazır Mustafa abiye sözü bırakmışken e, içli köftenin yanına başka şeyler de koyalım gibi bir belki de vardır bilmiyorum ama.
Hı, var var.
Var mı?
Var. Ee, içli köftenin yanında tezgahımda benim çiğ börek var. Çiğ börek de satıyorum ben.
Neli?
Ee, kıymalı, patatesli, peynirli.
Kıymalı mı?
Bizim orada çiğ börek demezler aslında. Yarımca derler biz ona. E, biz Maraş'ta yarımca derler bazı e, bölgelerde.
Maraş'ta öyle mi diyorlar? Maraş deyince dondurma da geliyor akla yazın.
Dondurma, ya Maraş'ın çok çeşitleri vardır işte.
Var ama hani gelir ya kesme dondurması şusu busu.
He. İlk akla gelen dondurmadır Maraş deyince.
Tabii ki dondurması yani.
E, ama tabii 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 işte bakırı vardır, işte ağaç oymacılığı vardır.
Şovu falan.
Bunlar çok çok önemlidir Kahramanmaraş'ta. E, içli köftede e, herkes der ki biz en iyisini yaparız der. Hepsi de ayrı ayrı güzel yapar. İşte Gaziantep'i yapar, Hatay'ı yapar, Adana'sı yapar, Kahramanmaraş'ı yapar. Hakikaten hepsi de kendine göre güzel yapıyorlar ama biz de e, içli köfteyi İstanbul'a sevdirdik. Hani otuz yıl oldu neredeyse, yirmi sekiz yıldır satıyoruz biz içli köfteyi. E, benim sloganım da şeydir orada, ben hiç e, bağırmam, babam da hiç bağırmazdı, öyle sessizce beklerdi. Ama ben kendime hep şey derim, Kahramanmaraş'ın İstanbul'daki sesi derim. Kendime öyle bir slogan yaptım ben. E, ben sosyal medyayı çok kullanıyorum. E, işte Twitter olsun, Facebook olsun, bunları bayağı kullanıyorum. Orada hep kendime Kahramanmaraş'ın İstanbul'daki sesi derim. Hep e, dükkanımda da zaten
Ama yine de malı satmak için bir şey yapmıyorsunuz değil mi? Hani içli köfte var tazesinde hiçbir şey.
yok hiç e, yok yok hiç hiçbir şey. E, aynı şu şekilde e, babam tezgahında böyle durur. E, ben de aynı bu şekilde e, beklerim. Sessizce beklerim yani tezgahın arkasında. E, zaten e, e, biz normalde on ikide çıkıyoruz içli köfte tezgahına.
Siz kaç saat bekliyorsunuz efendim?
E, akşam tabii öğlen saatinde e, saat ona kadar falan duruyoruz.
Öğle yemeğine doğru. E tabii sabah zor. Akşam.
Akşam ona kadar ama e, sabahleyin sekizde geliyoruz iş yerimize. Onun hazırlığı var, onun yapılması var. E, kıymasını falan hep bir gün önceden hazırlıyoruz biz içli köftenin. Onun mutlaka bir gün önceden hazırlanması lazım, dinlenilmesi lazım o kıymanın.
Tarif isteyen oluyor mu?
Tarif isteyen çok oluyor.
Veriyor musunuz?
Veriyorum ben zaten e, e, tamamını veriyorum.
Tamamını veriyor musunuz?
Hatta hatta diyorum ki
Bence vermeyin.
Tabii bir,
Verme abi, ne veriyorsun ya?
<laughs> yok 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 şöyle.
En azından bir kimyonunu tarçınını eksik söyle.
E,
tabii bir püf noktasını söylemen lazım.
Verme abi, ne veriyorsun?
ya yok o, yok o kadar eksik yani hepsini tam söylemiyorum ama şey diyorum mesela e,
Ha tamam şimdi o. Verme, ne veriyorsun?
Söylüyorum derse zaten Mustafa Bey yalan söyler.
Yani olur mu abi?
yok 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 şöyle şöyle e, ben ben şey diyorum mesela zaten e, bizim dükkanda e, salonda yapıyoruz biz içli köfteyi.
Ben, ben vermezdim yani, öyle söyleyeyim sana. Ne vereceğim?
Herkesin gözünün önünde yapıyoruz.
Ha, açıkta.
Tabii bizde açıktır yani, biz saklamayız hiç. Ya e, ne yaparsan yap, malzemeni temiz kullanmalısın, kaliteli kullanmalısın. Kötü mal kullandığın zaman zaten onu yiyen bir defa yer, ikinci defa sana gelmez. E biz yirmi sekiz yıldır bunu satıyorsak demek ki iyi yapıyoruz. Bir defa sevgini vereceksin bunu yaparken.
E tabi her işte olduğu gibi mutlaka olması gerekiyor.
Her işte böyledir. İşi, işi severek yapacaksın. Ha, sevmediğin bir işi zaten yapmayacaksın.
Doğru.
Sevmiyorsan o iş zaten zaten iyi çıkmaz yani.
Slogan bu. Mümkünse. <laughs> Mümkünse. Siz
Sevmediğin bir işi yapıyorsan onu sevmeyerek yapıyorsun, istemeyerek yapıyorsun, o iyi çıkmaz.
haklısınız. Engin abi, siz severek yapıyor musunuz işinizi?
Evet, severek yapıyorum.
Hiç mesela bu işi büyüteyim veya belki biri gelmiştir gel beraber büyütelim bir dükkan sahibi olalım diyen oldu mu?
Yok, olmadı ama benim e, niyetim var.
Niyetli misiniz bu konuya?
Yani sıçrama taş olarak kullanacağım. Artık zamanla büyüyeceğim diyorum kendi kendime.
Nedir e, isteğiniz, arzunuz?
Ee,
Bir dükkanda yine simit üzerine mi?
şimdi şey var. Ben Bilge Simitçi diye bir kitap okudum. O kitapta da yazıyor ki simitçi rahmetli oluyor, oğlu okuyor.
Lütfen.
Okuduğu sırada babası ölünce babasının tezgahına geçiyor. Ve babasının tezgahını büyütüyor, büyütüyor. Şu anda dünya çapında en az üç yüz beş yüz tane yani simit dükkan sahibi.
Dükkanı var. Ciddi mi?
Evet.
Gerçek hikaye bu.
Evet, Bilgi, Bilge Simitçi diye kitapta var.
Sizin çocuğunuz var mı?
Var. Üç tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
İki kızım bir oğlum var. Siz biraz önce slogan dediniz.
Hey maşallah.
Benim simit tezgahımda da yazar.
Nedir?
Günlük taze simit, göz aldanır ama damak aldanmaz.
Vay güzelmiş bir de ya.
Evet.
Yemin ediyorum çok iyi ya.
Simit tezgahımda yazıyor. Yani şu anda da tezgahımda yazıyor o yazı.
Sizde yoktu değil mi? Mal kendi kendini satıyor.
Şimdi bizde ben ben de bağırmam.
Siz de bağırmıyorsunuz.
Ama ben mesela benim vitrinim çok farklıdır. Yani ben aynı yani kuyumcu altını nasıl işlerse benim işim de o. Mesela şimdi der ki vatandaş bugün geçiyor oradan. Diyor ki ya söylenecek bir şey yok.
Ne söyleyecek zaten? Ya alacaksın ya gideceksin.
Yok. Hani tezgaha böyle bakıyor geçerken diyor ki ya adam hakikaten
Ha. Eksik yok.
eksik yok. Emeğini tamamıyla bu işe vermiş.
Hı hı.
Yani
Gün nasıl geçiyor peki? Yani satış tamam, sonuçta bir ticaret durumu var ama sıkıldığınız durumlar oluyor mu? Mesela diğer esnaflarla sohbet etmek gibi veya bir şey.
yok. Ben şimdi oradaki Şişli Belediyesi dahil, Ekbina dahil, bankacılar, oradaki giyim mağazaları, o kadar muhteşem bir dostluğum var ki inan belki bugüne kadar hayatımda beş yerde bu kadar samimiyet bulmuşumdur semt olarak.
Ne kadar güzel.
Şimdi ama Osman Bey elit bir yer yani İstanbul'un belli.
İstediğiniz lokasyonda bu işi yapamazsınız değil mi? Yani siz Osman Bey'in adamısınız. Osman Bey'e göre işgaliye ödüyorsunuz.
Tabii yerin göğün yok, yok öyle bir şey yok.
Yani ben kafama göre bugün Levent'e gidiyorum olabilir mi?
Yok.
Öyle bir şey yok.
Yok. Ya yerin sabit orada diyor ki senin yerin burası. Burada bu işi yapacağız.
Tam yerde bu mu? Ya mesela Osman Bey hudutları içerisinde ha şuradayım ha burada.
Yok, yok. Yok, yok öyle bir şey yok.
İlla ora.
Orası.
Bak bir şey öğrendim. Sizin için de mi efendim öyle?
Nokta. Aynen aynen.
Aynı.
Benim, benim şey zaten.
Zaten o satış e,
Sizin dükkan var zaten.
Dükkan var,
O
Kurulu düzen.
dükkanın aşağısı.
benim için daha iyi. Ben zaten dolaşmayı istemiyorum ki ben.
satış yerini isterken zaten siz dilekçe veriyorsunuz.
Ben
Dilekçeye diyorsunuz ki işte ben şu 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 yerde simit satmak istiyorum.
Tamam.
Belediyede araştırıyor, bakıyor ki diyor tamam buraya uygundur, burada satabilirsin.
Mesela orada şey gözleniyor mu bilmediğim için hani rekabet atıyorum beş metre ileride bir simitçi olmamalı ki senin kazancın bölünmemeli.
zaten şimdi belediyeler zaten bunu bakıyor geliyor diyor ki yerin bana fotoğrafını çek.
Ona dikkat ediliyor mu mesela? Tamam.
Uygunsa zaten diyor ki işte onlar çıkıyorlar, geziyorlar. E sen şimdi birisiyle bir aranda bir sürtüşme vardır.
Mutlaka.
Yok. Gelip on metre ilerisine ben şuraya da bunu istiyorum.
Tezgah kurdum. Olmaz.
O, öyle bir şey, onun mümkünatı yok.
Tamam. Hani bilmeyen çok vardır.
Tabii.
Ben bilmiyordum en azından.
Yok. O belediyeler o konuda e, gereken ince, inceliği gösteriyorlar.
Sistemliler. Bravo, harika. Çok güzelmiş. Bunu duyduğumuzda çok memnun oldum.
Belediye o çalışmaları yapıyor, çok güzel.
Tabii yani şimdi.
Sizin için öyle değil mi? Yani ben bugün Mecidiyeköy'ün şurasında şu A V M'nin kar- yok.
Evet, evet.
Bu mekan.
Yok.
Hı hı.
Her zaman da o zaman size buluyorlar aynı.
Şimdi mesela ben İstanbul e, Şişli Büyükdere Caddesi İstiklal Sokağı köşe diye yazmışım. O köşeden bir yere gidemem.
Hmm.
Başkası da oraya gelemez.
Yani istersen bir dilekçe daha vereceğim. Öyle mi anlayayım? Değiştireceğiz bu işi.
Kendi, o yerin iptal olacak, başka yere geçecek.
Başka yere başvuracağız.
O da uygun görülürse.
Yani o uygun göre tabii.
Uygun görürlerse tabii başvuracağız.
Evet.
Ya şeydir zaten hani müşteri e, işte Engin abi olsun, Abdullah abi olsun onlara alışıyordur zaten.
Hı hı.
Bana olsun alışıyorlar. Ha, her zaman geldikleri zaman o kişiyi aynı yerde bulmak istiyorlar.
Evet.
Mutlaka o çok önemli.
Ben de onu dedim ya.
Şimdi benim de işime geliyor.
Benim için iyi.
Ha, evet evet.
Benim de işime geliyor. Niye işime? Ben orada sabit bir yerim var. Ben bir dükkanım.
Tabii ki.
O benim çok işime geliyor. Niye? Ben bazen hani mesela bir on dakika on beş dakika işim oluyor, bir veya bir yarım saat başka birisini bırakıyorum oraya. Bana ertesi gün müşteri diyor ki dün tezgahta başkası vardı. Almadan geçtim diyor.
Tanımıyorum adamı. Çok normal. Peki şu olabilir mi? Madem sen abi daimisin, ben de senin daimi müşterinim. Sen beni tanıyorsun, ben seni tanıyorum. Yarın versem abi?
Ne demek?
Eyvallah. Tamam.
Çünkü günlük müşterim benim. İki gün, üç gün.
Zaten yarın geleceğim. Biliyorsun benim ofis burada veya neyse.
Tabii. Ya şimdi yani o vermesen olur.
Yo merak ettim böyle soranlar
O kendisini...
Oluyor oluyor.
oluyor mu? Abi yarın vereyim, bugün yok bozum yok, şuyum yok,
Yani oluyor. Bozuğu olmuyor
Ya o,
buyum yok.
icabında cebinde.
olabilir, niye olmaz?
Çocuk çok istedi de hazırlıksız geldim falan.
Olmayabilir tabii, olmayabilir.
Olabilir.
İnsanlık, insanlık hali ya, esnaf olmamız lazım zaten.
Esnaf zihniyeti bu zaten olması gereken değil mi?
Önce insan olacağız, esnaf olacağız.
Niye şimdi
Haklısınız.
Karşımızdakini hep öyle görüyoruz.
aynı konumda biz bir yerden alışveriş yapsak? Olmadı ki şeyimiz olmadı, çıkışmadı.
Çıkışmadı. Olabilir, olabilir. Çok.
İnsanlık hali bu.
Hı. Sen git bir A V M'ye sor bakalım oluyor mu?
E şimdi o ha, ya o
<laughs>
Olmaz.
orası şimdi biz helikopterden bahsediyoruz. Orası teyyare, biri kanatlı, biri pırpır.
Olmayacağına garanti veriyorum yani.
Ya o hiçbir yerde zaten onlar şimdi biz
<laughs> Yok işte bu da esnafın naifliği ve güzelliğidir.
Kesinlikle.
Şimdi kapalı çarşıda arkadaşlarım vardır, bir kural vardır derler. Hani herkes birbiri arasında para dönmeden iş yapar ama bir kere birinde problem olursa onlar artık bitti.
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 Kesinlikle evet.
Bitti bu kadar. Ama hep kredi açıktır derler. Esnaflar böyle.
Şimdi adamın biri
Aslında bu şeyi tutan bak sokak esnafı çok büyük nabızdır.
Pardon. Evet.
Şimdi Mustafa Bey'e sor. Orada sattığı zaman mı fazla nabız tutuyor, dükkanında sattığı zaman mı? Hangisinin nabzı daha fazladır?
Sokak her zaman daha farklıdır. Yani sokakta her şeyi görüyorsun.
Tabii abi yani.
Görüyorsun ama bakıp bakıp da görebiliyorsan,
Anladım.
Tabii görmesini biliyorsan tabii.
Bakmakla görmek
görebiliyorsan,
He.
arasındaki fark.
ha,
Yani bayağı aslında e,
bakan kör değilsen. Şimdi bir bakmayan kör görür, bakan kör Daha tehlikelidir. Bakar ama neye baktığını bilmez.
Yani herhangi bir konuda haber almak, birini sormak için en ideal adamlar sizlersiniz galiba.
Kesinlikle.
Ya ben, ben o konudan şey, o konudan ben şikayetçiyim.
Simitçi.
Söylüyorsun değil mi? Niye abi?
Ya ben ya tam ben metronun çıkışındayım ya.
Her şeyi soruyorlar mı? Evet abi.
Şişli Etfal, Sosyal Güvenlik Kurumu,
Yani adres noktası, adres sormaktır.
Nişantaşı, yok e, spor salonları, o Abdi İpekçi, yok e, ya inan günde en az bin kişi diyorum.
Ha, ha, ha. Hepsini sana soruyorlar. Ne diyorsun?
Şimdi bazen anlatıyorsun vatandaşa, diyor ki kaç metre gideceğim, ne kadar zamanda giderim. Şimdi arkasında öbürü de sırada bekliyor. Ya diyorum ki git işte az ileride. Ya hastaneye diyorum ki ikinci ışıklardan sağa dönün. Çünkü önemli o. Onu ama diyor önemli.
Hastane önemli. Ötekinin işi acil değil. Sen git göreceksin zaten.
Ya, diyorum ki ikinci ışıklardan.
Doğru.
Ya diyor ki bana vatandaş doğru mu gideceğim diyorum.
<laughs> Çok iyi.
Ya bak sağ taraf mı? Ya zaten sağ taraftayız. Sol tarafa geçmek için ortada yol var. Sola gitsen sana araba çarpacak.
Detaylı ya.
Daha bu, bugün, bugün sabah yaşadığım bir olay.
Engin abi sen bir şey söylüyordun.
Sabah arkadaşım biri geldi. Ya dedi ben Kadıköy'e gideceğim ama Kadıköy'de Sosyal Güvenlik Kurumu nerede biliyor musun?
Tamam.
Dedim onu da git Kadıköy'de indiğin zaman sor.
Ha, o, o kadar soruyor yani. Nokta atışı istiyor.
Buradan ta Kadıköy'ü soruyor bana, nokta atışı. Bilir misin diyor.
Çok iyi ya. Bir şey diyeceğim, ben çok samimi söylüyorum. Sizlerle sohbet etmekten çok keyif aldım. Umarım izleyenler de aynı şekilde. Şimdi daha farklı bakacağım durumunuza.
Biz teşekkür ediyoruz.
on iki saat aklımdan çıkmayacak.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Özellikle yani çoğu insan fazla mesai yapıyor ama siz sonuçta e, bunu hakikaten ciddi alın teriyle ve sokaklarda e, ayaklarınızın üzerinde yapıyorsunuz.
Evet.
İş ciddi.
Biz yağmurla, karla, çamurla kardeş olduk.
İş ciddi. Tahmin ediyorum. Allah kolaylık versin.
Evet.
Bol kazançlar inşallah. Çok teşekkürler bizi kırmadığınız için.
Amin.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Bir şey ilave edebilir miyim?
Siz sağ olun.
Peki son olsun, bitiriyoruz.
Vaktiniz var.
Buyurun.
E ben mesela şu anda şey yapıyorum. E, babamın hayatını üniversitelerde seminer olarak veriyorum. Gidiyorum anlatıyorum orada. Beni davet ediyorlar. E, bir de kitap yazıyorum ben şimdi. E, babamın hikayesini yazıyorum. İnşallah en kısa zamanda çıkacak o da.
Çok iyi yapıyorsunuz. Ee, tekrar mekan cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Çok sağ olun.
Vesile olmuş.
Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel oldu ki sizi tanımış olduk en azından.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ben de aynı şekilde memnun oldum.
Hayırlı işler tekrar.
Sağ olun.
Ben bir, bir şey söyleyeceğim abi.
Efendim programın sonuna gelemedik. Evet.
Ben Kanal yirmi dördün yönetim kurulundan çaycısına kadar herkese teşekkür ediyorum. Bize bu imkan verildiği için.
Estağfurullah abi. Bana yet yeter, ben çağırdım sizi. Şaka şaka. Ya herkese de <laughs> şaka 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 şaka.
Başından yani çekirdeğinden tepesine kadar herkese biz teşekkür ediyoruz bu aileye.
Yok şaka yaptım. Herkese, herkese, herkese. Aile, komple aileye. Evet. Biz teşekkür ederiz.
Ben mutlu oldum.
Rica ederiz.
Hepsine saygılarımı sunuyorum.
Artık ünlüsün abi. Onu altı kağıda çıkar, çıkart. yüz elli gramı. yüz gram.
Yok ben yüz gram işte.
Şaka yaptım. yüz gramı pardon.
Aynı hiçbir şey sabit.
Peki. Çok teşekkürler bir kez daha.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim umarım keyif aldınız. Haftaya farklı bir konseptle veya konseptlerle karşınızda olacağız. Her zaman olduğu gibi et ortaya konuşalımdan veya et mohoces'ten direkt Twitter'dan bize önerileri, önerileri, önerilerde bulunabilirsiniz. Şimdi oldu. Sonuna geldik ya, kelimeler bitti. Efendim haftaya görüşürüz. Sevgiler, saygılar. Hoşçakalınız.